İyi akşamlar arkadaşlar. Yazılılar başlarken bir tane yazılı çözmek istedim sizinle birlikte. İki sayı arasında asal sayı, iki sayı aralarında asal ise bu sayıların ekoku bu sayıların çarpımına eşittir. on yedi ve yirmi sekizin EBOB'u. Şimdi on yedi ve yirmi sekizi inceleyelim. Bunlar aralarında asal sayılardır. Çünkü on yedi ve yirmi sekizi bölen herhangi bir ortak sayı, yani birden başka herhangi bir ortak sayı yoktur. Bu yüzden de EBOB'u birdir. İki doğal sayının ortak katlarının en küçüğüne ekok denir. Okek de diyebilirsiniz. Fark etmiyor. Negatif işaretli bir sayının nokta nokta kuvveti daima pozitif işaretlidir. Negatif bir sayı, yani içerisi negatifse üstü çift olduğunda daima sonucun pozitif çıkacaktır. Taban sıfırdan farklı olmak üzere bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman birdir. Geldim doğru yanlış bölümüne. bir ve kendisinden başka hiçbir sayma sayısını bölünemeyen birden büyük sayılara asal sayı denir. Evet, doğru. A ve B iki doğal sayı olmak üzere bu iki doğal sayının EBOB'u ile ekokunun çarpımı bu iki doğal sayının çarpımına eşittir. Evet, bu da doğru. İki doğal sayı aralarında asal ise sayıların ikisi de asal sayıdır. Hayır, yanlış. Çünkü sekiz ile on beş ikisini bölen ortak birden başka herhangi bir sayı olmadığı için aralarında asaldır. Ama ne sekiz ne de on beş asal bir sayı değildir. Üslü ifadelerde tabandaki tam sayı pozitif ise bu sayının tüm kuvvetlerinin sonucu pozitif olur. Evet, eğer içerisi pozitifse kuvvetim ne olursa olsun sonucum daima pozitif çıkacaktır. Tabanları aynı olan bu iki sayı gibi çarpılırken tabanım aynı kalır, kuvvetlerimi toplarım. Evet, bu da doğru. Açık uçlu sorular bölümünde aşağıda verilen sayıları asal çarpanlarına ayrılmış şekilde yazınız diyor. Şimdi asal çarpanlarını ayırırken en küçük asal sayı olan ikiden başlıyorum. ikiye böldüm yirmi dört, ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. kırk sekiz iki üzeri dört çarpı üçe eşitmiş. Aynı şeyi altmış için yapacağım. ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş. iki bittiği için üçe geçiyorum. üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. ikinin karesi çarpı üç çarpı beş de altmışın asal çarpanlarına ayrılmış hali.
Ahmet bilyelerini altışar ya da sekizer saydığında her defasında bir bilye artıyor. O zaman Ahmet'in bilyeleri hem altının katı hem de sekizin katı olacak. O zaman ben altı ve sekizin en küçük ortak katını buluyorum. Neden en küçük ortak katı? Bana en az demiş. ikiye böldüm üç, dört. ikiye böldüm bir, iki. ikiye böldüm bir. İkinci soruya geldik. Ahmet bilyelerini altışar ve sekizer saydığında her defasında bir bilye artıyor diyor. Şimdi altışar ve sekizer saydığımda eğer bilyelerim hem altışar hem sekizer sayılabiliyorsa benim bilyelerim hem altının hem de sekizin bir katıdır. O zaman ben bunların en küçük ortak katına giderim. ikiye böldüm üç, dört. ikiye böldüm üç, iki. ikiye böldüm bir, üç. üçe böldüm bir. O zaman benim ekokum ikinin küpü çarpı üç, on ikiyi, pardon ikinin küpü sekiz, sekizi üçten çarptığımda da yirmi dört. En az dediği için buluştukları ilk ortak katı alacağım. yirmi dört benim ilk ortak katım. Ama diyor ki her seferinde bir bilyesi artıyormuş. O zaman ben yirmi dörde bir eklediğimde yirmi beş bilyesi vardır Ahmet'in. Üçüncü soruya geldik. Ayşe elinde bulunan yirmi dört metre ve otuz altı metre uzunluğundaki kumaşlardan eşit ve en büyük uzunluğundaki kumaşlar elde edecektir. Şimdi Ayşe bu iki parçayı o zaman eşit parçalara bölecek. Hem yirmi dördü hem de otuz altıyı. Ama böldüğü tüm parçaların uzunlukları eşit olacak. Ben parçaları bölüştürdüğüm için o zaman bu iki sayının E B O B'una gideceğim. En büyük ortak katına gideceğim. Çünkü en büyük uzunluktaki kumaşları istiyorum. ikiye böldüm on iki ve on sekiz. İşaret koyuyorum yanına. ikiye böldüm altıya dokuz. ikiye böldüm üçe dokuz. İşaret koymadım. üçe böldüm bire üç. İşaretimi yerleştirdim. üçe böldüm bir. O zaman E B O B'um ikinin karesi çarpı üç. Bu da on iki. Yani benim en büyük ortak katım on iki. O zaman ben yirmi dördü on ikiye bölüyorum. Çünkü yirmi dördü on iki metre on iki metre böldüğümde kaç parça elde ettiğimi buluyorum. iki parça. Aynı şekilde otuz altıyı da on ikiye böldüğümde üç parça. iki ile de üçü topladığımda toplam beş parça elde ederim.
Dördüncü soruya geldiğimizde altı K iki basamaklı sayısı yirmi dört aralarında asaldır. Aralarında asal demek bu iki sayının birden başka herhangi bir ortak böleni olmayacak demek. O zaman ben önce yirmi dördü bakalım hangi sayılara bölün, bölünüyormuş diye bulalım. bire çift olduğu için ikiye, rakamlarının toplamı üçün katı olduğu için üçe, dörde, ikiye ve üçe bölündüğü için altıya, sekize, on ikiye ve yirmi dörde bölünür. O zaman altı K sayısı bunların hiçbirine bölünmemesi gerekiyor. altı ile başlayan sayılarım altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz ve altmış dokuz. Burada ikiye bölünebilenleri eliyorum öncelikle. Çift olan tüm sayılar ikiye bölünür. Bunları eledim. Daha sonra üç ile bölünebilenleri eliyorum. Rakamların toplamı üçün katı olanlar üçe bölünebilir. altmış üç rakamların toplamı dokuzdur, üçe bölünebilir. altmış dokuz rakamların toplamı on beştir, üçe bölünebilir. Ama kalanlar üç ile bölünemeyen sayılar. altmış bir, altmış beş ve altmış yedi. O zaman benim K sayım, yani altı K sayısı altmış bir, altmış beş ve altmış yedi olabilir. K de buradan bir, beş ve yedi olacak. Bunları da topladığımda on üç bulurum. Geldim beşinci soruma. sekizin küpü tane bilyesinin çeyreğini kardeşine vermek isteyen Ahmet kardeşine kaç bilye verecektir? Bir sayının ya da bir nesnenin bir çokluğun fark etmez. Çeyreğini bulmak için ben bunu dört eş parçaya bölerim. O zaman sekizin küpünü ben dörde böleceğim. dört eş parçaya böleceğim. Şimdi üslü ifadelerde bölme yaparken ya tabanların ya da kuvvetlerin eşit olması gerekiyor. O zaman çok pardon. Ben sekizin yerine ikinin küpü yazarım. ikinin küpünün küpü. Buradaki üç, sekizin üstündeki üç. dört yerine de ikinin karesi yazarım. Çünkü ikinin ikinci kuvveti dörttür. Üstün üstü hesaplanırken üçten üçü çarpacağım dokuz. Tabanımda ikinin karesi var. Üslü ifadelerde bölme işlemi yapılırken kuvvetler çıkarılır.
Taban aynı kaldı. dokuzdan da ikiyi çıkarttığımda iki üzeri yedi. O zaman Ahmet kardeşine ikinin yedinci kuvveti kadar bilye verecek. ikinin yedinci kuvveti de yüz yirmi sekiz yapar. Çoktan seçmeli sorulara geldik. beş üzeri eksi iki ifadesi neye eşittir diye soruyor. Biz üslü ifadelerde hep pozitif kuvvetleri saymayı biliyoruz. Yani işte beşin karesi iki tane beşi yan yana yazıp çarpmak gibi. Ama negatif kuvveti hesaplamayı bilmiyoruz. O zaman ben önce negatif kuvveti pozitif kuvvete çevirmem lazım. Kuvvet negatifse bu diyor ki bu sayıyı bir bölü olarak yaz. bir, bir bölü beşin karesi. Kuvvet yer değiştirirse aynı zamanda işaret de değiştirir. Ben birin beşinci kuvvetinin değerini biliyorum. iki tane beşi yan yana yazıp çarptığımda yirmi beş bulacağım. İkinci soruma geldim. Eksi ikinin karesi artı eksi ikinin sıfırıncı kuvveti ve eksi birin on ikinci kuvveti. Ne demiştik? Taban negatif, kuvvet çiftse daima sonucum pozitif olur. Fakat eksi ikinin karesinde dikkat ederseniz kuvvet üslü ifadenin yani ikinin üstünde, parantezin üstünde değil. O zaman ben bir tane eksi yazıyorum, iki tane iki yazıyorum. Artı eksi ikinin sıfırıncı kuvveti. Dikkat edin burada kuvvet parantezin dışında. Her sayının sıfırıncı kuvveti de birdir. Artı eksi birin on ikinci kuvveti. Kuvvetim çift olduğu için sonucum bir gelecek. Eksi iki ile ikiyi çarptım. Eksi dört artı bir ile biri topladım. iki. İşaretler farklı olduğu için çıkartıyorum ve büyüğün önündeki işareti koyduğumda eksi iki bulacağım. Üçüncü soru. on beşin A'nıncı kuvveti ve on beşin altıncı kuvvetini çarptığımda bir buluyorum. Şimdi tabanlarım eşit olduğu için ben kuvvetlerimi toplayabilirim. altı artı A. Bir yerine de on beşin sıfırıncı kuvvetini yazabilirim. Çünkü tüm sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. sıfır hariç. O zaman A artı altı sıfırmış. A ile hangi sayıyı toplarsam sıfır olur? Eksi altı. Geldim dördüncü soruya. yirmi beşin altıncı kuvvetini yüz yirmi beşin küpüne bölmemi istiyor. Buraya baktığımda ne kuvvetler ne de tabanlarım birbirine eşit. O zaman ben kuvvetleri ya da tabanları eşitlemem lazım. Ben yirmi beşin yerine beşin karesi kuvveti altı bölü yüz yirmi beşin yerine beşin küpünün küpü yazmak istiyorum. Üstün üstüne hesaplayacağım. beş üzeri on iki bölü beş üzeri dokuz. Bölmede kuvvetleri çıkartıyordum. on ikiden dokuzu çıkarttım üç. beş üzeri üç de üç tane beşi yan yana yazıp çarptığımızda yüz yirmi beş bulacağız. Geldim beşinci soruya. Bize çözümlenmiş bir üst, e, ondalık gösterim vermiş.
yedi çarpı on üzeri bir. on üzeri bir on olduğu için yedi ile de onu çarptığımda yetmiş bulacağım. beş çarpı onun eksi ikinci kuvveti. Bu da beş çarpı bir bölü onun karesi olur. Kuvvet yer değiştirdiğinde işaret değiştirir. Tekrarlıyorum. Önemli bir bilgi. Bu da beş bölü onun karesi yüz olduğu için beş bölü on. Bunu da ondalık gösterime çevirdiğimde sıfır tam yüzde beş. Arada toplama işlemi olduğu için yetmiş ile sıfır tam yüzde beşi topluyorum. Toplarken tamların alt alta gelmesine dikkat ediyorum. Topladım. Virgül aynı hizaya koyuyoruz ondalık gösterimlerde çözüm, e, toplama işlemi yaparken. Bu da yetmiş tam yüzde beş elde edecek. Aşağıdaki doğal sayılardan hangisinin pozitif çarpan sayısı daha fazladır? Hepsini tek tek buluyorum. on sekizin bire bölünür iki, üç, altı, dokuz ve on sekize. Toplam altı tane. yirmi dördünki bire bölünür ikiye. Rakamların toplamı altıdır. üçün katı olduğu için üçe, dörde, ikiye ve üçe bölündüğü için altıya bölünür. sekize, on ikiye ve yirmi dörde bölünür. Toplam sekiz tane böleni vardır. otuz altı bire, ikiye, üçe, dörde, altıya, dokuza, on ikiye, on sekize ve otuz altıya bölünür. Toplam dokuz tane böleni vardır. kırkta bire, ikiye, dörde, ona, beşe, yirmiye ve kırka bölünür. Bunun da yedi tane böleni vardır. Bana en fazla olanı sorduğu için otuz altı. Yedinci soru. Verdiği sayının hangisine eşit değildir diye soruyor. Öncelikle onu üslü ifade olarak yazıyorum. yirmi beş çarpı on bine eşittir. Parçaladım. on bini de üslü ifade olarak yazdığımda yirmi beş çarpı dört tane sıfır olduğu için on üzeri dörttür. Bir kere B'ye eşit. Geldim A'ya. Virgül şu an beşin sonundayken altı ile ikinin arasına gel. Ondalık gösterimlerde, yani çok büyük sayılarda kuvvetim ve virgülüm sağa kaydıkça kuvvetim azalır. Sola kaydıkça kuvvetim artar.
O halde virgülüm iki basamak sol tarafa kaydığım için iki basamak artacak. ona iki, dörde iki eklediğimde kuvvetime altı. Geldim C'ye. altının önüne geliyor. O zaman bir basamak daha kayacağım. altı idi, bir eklediğimde yedi bulacağım. Bu yüzden A ve C de elendi. Cevabım D şıkkı. sekizinci soruya geldiğimde bana bilimsel gösterimi soruyor. Bilimsel gösterim çarpı on A gibi ifadenin önündeki sayının bire eşit ya da on değer almasını istiyor. Şimdi iki tam yüzde yetmiş dokuz çarpı on üzeri. Virgülüm şu anda burada. Sıfırın sonunda. iki ile yedi arasında gelmek için sekiz basamak sol tarafa kayacağı için A dediğim sayı sekiz olacak. Aynı şekilde dört tam onda beş çarpı on üzeri B ifadesi. Sıfırın sağındayken dört ile beş arasında geldiği için sağ tarafa dört adım ilerlediğim için kuvvetim eksi dört olacak. B D eksi dört. Bunların ikisinin toplamını istemiş benden. Zıt işaretli olduğu için çıkartıyorum ve büyüğünü, büyüğün önündeki işareti koyduğumda da dört buluyorum.